Fan dizilimi performansınızı etkiliyor olabilir. Bilgisayarınız oyun oynarken veya işlem yaparken ısınıyor mu? Bunun sebebi yanlış fan dizilimi olabilir. Doğru hava akışı, bileşenlerinizi serin tutarak daha stabil ve yüksek performanslı çalışmasını sağlar. Yanlış fan dizilimi neden sorun yaratır? Fanlar, kasanın içindeki sıcak havayı dışarı atarak ve soğuk havayı içeri alarak hava akışını sağlar. Yanlış dizilimde sıcak hava kasanın içinde hapsolur ve işlemci, ekran kartı gibi bileşenlerin aşırı ısınmasına yol açar. Bu da performans kaybı ve donanım ömrünün kısalması demektir. Doğru fan konfigürasyonu nasıl olmalı? Ön ve alt kısımda intake, soğuk havayı içeri almalı. Üst ve arka kısımda exhaust, sıcak havayı dışarı atmalı. Dengeyi sağlamak için içeri giren ve dışarı atılan hava miktarı dengeli olmalı. Pozitif, negatif ve dengeli basınç nedir? Pozitif basınç, daha az toz girişi ama zayıf hava sirkülasyonu. Negatif basınç, daha iyi soğutma ama fazla toz girişi. Dengeli basınç, önerilen, hem optimal soğutma sağlar hem de toz kontrolünü dengeler. Fan seçerken nelere dikkat edilmeli? RGB fanlar görsel olarak etkileyici olsa da hava akışı, CFM ve statik basınç değerleri de önemlidir. Sıvı soğutma radyatörlerinde yüksek statik basınçlı fanlar daha verimli çalışır. Siz hangi fan dizilimini kullanıyorsunuz? Yorumlarda paylaşın.